Yapay zeka ve blockchain teknolojisinin entegrasyonuyla ortaya çıkan yapay zeka coinleri, dijital varlık piyasasındaki en yenilikçi trendlerden biri haline gelmiştir. İşte son dönemde popülerliğiyle öne çıkan dört yapay zeka coin'i. Kripto piyasalarındaki gelişmeleri takip etmek ve yapay zeka coinlerinden nasıl kazanç sağlayabileceğinizi öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca güvenli kripto alım-satım işlemleri yapmak için açıklama kısmındaki linkleri ziyaret edebilirsiniz. A I coinleri, blok zinciri teknolojisini kullanarak A I uygulamaları için merkeziyetsiz bir çerçeve oluşturur. Bu, A I algoritmalarının blok zinciri ağlarında çalıştığı ve geniş veri havuzlarından öğrenerek çeşitli sektörlerdeki görevleri güvenli ve şeffaf bir şekilde yerine getirdiği anlamına gelir. Bu süreç, sağlık, finans ve lojistik gibi alanlarda devrim yaratma potansiyeline sahiptir. Yapay zeka coinlerinin popülerliği, yatırımcıların A I devrimine doğrudan katılma arzusuyla artmaktadır. Merkeziyetsiz yapay zeka gelişimi, geniş katılım, yenilik ve işbirliği imkanları sunarken, blockchain ve A I kombinasyonu, günümüzün dijital ekonomisinde aranan güvenlik ve şeffaflık özelliklerini sağlar. Bu coinler, teknoloji ve finans dünyasında yeni uygulama alanları açarak, A I ve blockchain teknolojilerinin birleşiminden doğan güçlü araçlar ve hizmetler geliştirmeye yönelik projelerdir. Yatırımcılar için A I coinleri, hem teknolojik yeniliklere hem de potansiyel finansal getirilere yatırım yapmanın bir yolunu sunar. Böylece A I ve kripto para dünyasının heyecan verici evrimine doğrudan katılım sağlar. İşte en büyük dört yapay zeka coin'i: Bittensor, T A O. Bittensor, yapay zeka ve makine öğrenimi modellerinin geliştirilmesi, eğitilmesi ve ticaretinin yapılabilmesi için blockchain teknolojisini kullanan yenilikçi ve merkeziyetsiz bir platformdur. Bu platform, güvenlik, şeffaflık ve verimlilik sağlayarak A I model geliştirme ve kullanım süreçlerini dönüştürmeyi hedefliyor. Kullanıcılar, kendi A I modellerini kendi verileriyle eğitebilir, Bittensor ağı üzerinde modellerini çalıştırabilir ve ödüller kazanabilir ya da Bittensor pazar yerinde A I modellerini alıp satabilir. İlk çıktığı günden bu yana yüzde yedi yüz yetmiş yediden fazla yükseliş yaşayan T A O coin'e bin dolarlık yatırım yapan bir kişinin bugün hiç satmadığı takdirde yedi bin yedi yüz yetmiş dolar değerinde varlığı olacaktı. Ayrıca bu süreçte T A O Coin, Bitcoin'e oranla yaklaşık olarak yüzde iki yüz seksen daha fazla yükseliş kaydetmeyi başardı. Render, R N D R, Render Token, blockchain tabanlı, dağıtık bir G P U render ağı sunarak dijital içerik üreticilerine, özellikle de animasyon ve görsel efekt sanatçılarına render işlemlerini daha hızlı ve ekonomik bir şekilde yapma imkanı tanır. Bu platform, kullanıcıların kullanılmayan G P U gücünü paylaşmalarını ve bunun karşılığında Render Token kazanmalarını sağlar. Böylece yüksek işlem gücü gerektiren render işlemleri için büyük ölçekli ve pahalı donanımlara ihtiyaç duymadan daha geniş bir kullanıcı kitlesine hizmet verebilir.
İlk çıktığı günden bu yana yüzde yedi bin dört yüz yirmiden fazla yükseliş yaşayan R N D R Coin'e bin dolarlık yatırım yapan bir kişinin bugün hiç satmadığı takdirde yetmiş dört bin iki yüz dolar değerinde varlığı olacaktı. Ayrıca bu süreçte Render Coin, Bitcoin'e oranla yaklaşık olarak bin iki yüz kırk dokuz daha fazla yükseliş kaydetmeyi başardı.
Fetch A I, F E T.
Fetch A I, F E T, merkezi olmayan yapay zeka ve blockchain teknolojisini entegre eden inovatif bir platformdur. Temel amacı, otonom ekonomik temsilciler, D A S, aracılığıyla veri analizi, tahmin ve otomasyon gibi geniş bir yelpazede görevleri yerine getirmektir. Bu temsilciler, kullanıcıların ve işletmelerin daha akıllı ve verimli kararlar almasını sağlayarak farklı sektörlerde önemli avantajlar sunar. İlk çıktığı günden bu yana yüzde yedi yüz kırk altıdan fazla yükseliş yaşayan Fetcoin'e bin dolarlık yatırım yapan bir kişinin bugün hiç satmadığı takdirde yedi bin dört yüz altmış dolar değerinde varlığı olacaktı. Ancak bu süreçte Fetcoin, Bitcoin'e oranla yaklaşık olarak yüzde kırk altı civarında değer kaybetti. SingularityNET, A G I X. SingularityNET, A G I X, yapay zeka ve blockchain teknolojilerini entegre eden yenilikçi bir projedir. Bu platform, yapay zeka uygulamalarının ve verilerinin kolayca oluşturulup paylaşılmasını sağlar. Ayrıca, bu proje sektör için temel bir altyapı sağlayıcı olmayı hedefliyor ve ağın benzersiz stratejisi sayesinde A I uygulamalarından değer yaratmayı amaçlıyor.